Seminerde Kur'an-ı Kerimler okundu.
الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب.
İl Müftüsü Mehmet Şahin, biz Diyanet İşleri Başkanlığı personelleri olarak sadece camilerde namaz kıldıran ve vaaz veren bir kurum değiliz dedi.
iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim Kur'an kurslarımız açısından eğitim öğretim yılı vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz seminerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seminerimizin hayırla, uğurla, güzellikle başlayıp yine hayırla, güzellikle, uğurla, faydalı bilgiler edinmiş olarak bitmesini, tamamlanmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz bir artık Diyanet İşleri Başkanlığı personelleri olarak, teşkilatları olarak artık sadece camilerde namaz kıldıran, vaaz eden ve sadece o yönlü hizmet eden bir kurum değiliz. Artık biz bir eğitim kurumuyuz da. Dolayısıyla eğitimle ilgili birçok faaliyetimiz, nitekim zaten önceden de vardı ama çok gelişti bu tabii biliyorsunuz yeni kanunumuzla. Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü diye bir e, genel müdürlüğümüz de var bu manada Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde ve müftülüklerimizin bünyesinde de eğitimle ilgili artık kısım şefliklerimiz, birimlerimiz var ve Kur'an kursları müdürlüklerimiz var. Dolayısıyla bizim eğitim cihetine gereği kadar, layıkı kadar önem vermemiz, üzerinde durmamız çok önem arz etmektedir.